Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir motovlog videosuyla daha beraberiz. Bugün ben ne yaptım? Bugün biraz e, işe geç gideceğimi söyledim. E, şeye yani dükkana bildirdim. Neden? Çünkü e, ehliyet B, B araba ehliyeti için bir daha sağlık raporu çıkarmamız gerekiyormuş. Evet, aynen öyle. Bir daha sağlık raporu çıkaracağız. A iki var dedim. Olsun dedi. Bir daha yapılacak. Bir daha geçtik. Yok A, yok C, yok D, yok G, yok bu kaç, yok bu ne. Ya işte böyle. Güzel bir şey tabii ki. Ee, hele ki ilerleyen yaşlar için bir daha yapılacak olması çok güzel bir şey. Saat dokuz yirmi. Ve ben tabii ki yine işe gidiyorum. Başka bir şey yaptığım mı var ya? Bugün ne anlatacaktım size? Bugün e, bir hikaye gibi, düşüş mü diyeyim, bir şeyler işte, kaza, hafif bir kazayı anlatacağım size. Aslında hafif değil, bayağı e, tehlikeli bir kaza. Ne, nasıl oldu hemen anlatayım ya. Başka bir şey yok çünkü anlatabileceğim size. İşte e, bir gün bir e, yakın arkadaşım var yine benim. Adını vermeyelim şimdi. Geziyoruz abi böyle. Motordayız ama hangi motordayız? Böyle yüzlük kublardayız. Çok eski böyle daha. İşte geziyoruz abi. Ee, dedik şu Antakya'da Harbiye'de olanlar falan bilir. Döver yoluna bir çıkalım. Turlayalım orada. Abi yavaş yavaş çıkıyoruz işte. Gidiyoruz biz. Ya motor yüzlük abi, neyi bekliyorsun yani? Gidiyoruz. Gidiyoruz, gezdik gezdik gezdik. Dolaştık. Ee, en son biraz aşağı doğru inelim dedik. Aşağı doğru ee, hem virajlı hem yol bozuk. Virajlı hem de yol bozuk. Bir dakika şu ışığı geçelim de. Hadi ama ışık. Bu kadar bekletme bizi. Sinyal yazıyor üstünde. Evet. Geç geç geç, evet.
Neyse, o sendromu şu anda geçtik. Işıkta konuşmaktan bazen bir şeyler oluyor bana. Neyse. İşte iniyoruz. Ama bu buradaki virajlar sonunu göremiyorsunuz. Sadece şunun kadar bir yol, iki araba girmek zorunda. Şunun yarısı kadar, yani bu yolun, gittiğim yolun yarısı kadar bir yol ve iki araba geçmek zorunda. Hatta bazı taraflarında da toprak var. Toprağın o tarafı uçurum. Bildiğiniz uçurum abi. Biz aşağı doğru indiğimiz için biliyorsunuz sağdan gidiyoruz. Sağdan ilerliyoruz, ilerliyoruz. En son sonunu görmediğim bir viraj geldi. Abi ben her zaman gibi devam ediyorum. Birden bir şeyler oldu. Önde lastik kaydı herhalde. E, ya da ben panik fren ya da hızlı gittiğimi anlayıp ön frene hafiften dokundum. Zaten yüz C C'nin fren sistemini biliyorsunuz abi. Yani bildiğiniz ölüm tehlikesi. İşte hop yere. Dar olduğu için e, düştükten sonra biz şeye doğru, böyle topraklı alana doğru, yani motorun uçurumun yoluna doğru, motor da arabaların sağdan geldiği yöne doğru düştü, gitti. Biz bir şeye tutunmaya çalıştık, durduk, yani durabildik Allah'a çok şükür. Ama motor <laughs> tam arabasını bulmuştu. Böyle o iki üç yıl öncenin tam böyle süper arabalarından B M W'nin bir arabasının tam neredeyse ön tamponunun önünde böyle kılı kılına durdu. Abi biz kalktık. Bizde bir şey yok abi. Abi bizde bir şey yok. Arabaya bir şey oldu mu? Arabaya bir şey olduysa söyle. Adam diyor canım sizde bir şey var mı? Abi diyorum boş ver bizi, arabada bir şey var mı diyor. Sen ondan bahset bize. Abi o zamanın arabası bilmiyorum yani ne kadar fiyatı şimdi. Ama yani en lüks B M W serisinden. Yani böyle gezilebilecek en lükslerden. Abi ben orada bir şok geçirdim. Bakıyorum elim avuçlarımda hafiften böyle toprak var. <laughs> Bir de sonra aman canım daha yavaş gidin diyor. Abi dedim yirmi beş ile iniyoruz virajı, demek daha hızlı insek neler olacağını o zaman ben kestiremiyorum dedim. Kendi de o yüzden daha yavaş gidin diyorum ben size. Bu iki teker diyor abi bana. Doğru, haklı adam anasını satayım, iki teker.
Ya bu kazanın hiçbir zaman nerede geleceği belli olmaz. Bu böyle bir şeydir zaten. Şu anda bile her taraf, her şeye açıksınızdır. Motosiklet üzerinde hiçbir şeyi, hiçbir şeyi beklemeden yani yaşayamazsınız. Her şeyi bekleyeceksiniz abi. Her şeyi bekleyeceksiniz. Her an, her yerden her şey olabilir. Ha, herkes bunu yapabiliyor mu? Hayır, herkes yapamıyor zaten. Ee, ben yapabiliyor muyum? Ben de belki yapamıyorum. Ama yeterince yapmaya çalışıyorum. Siz de gayret gösterin. Sadece araç iç-, yani motosikletten bahsetmiyorum. Araç kullananlardan da bahsediyorum tabii ki. Abi araba içinde neden yavaşladın? Kadın olduğun için. Evet. <laughs> Abi araba içinde de dikkatli olun. Yani bu, bu problem değil. Araba içinde de dikkatli olmanız gerek. Yani sıkışık yolda sen motora yol vermeyince senin eline ne geçiyor ki? Sen zaten durmuşsun abi. Sen durmuş yolunu bekliyorsun. O yüzden sizden ricam ara-, sayın araç sürücüleri, sıkışık yollarda biraz motosiklet sürücülerine imkan tanımanız. Siz zaten bekliyorsunuz, mecbur bekleyeceksiniz. Ama motosikletli, yani yol verseniz de bir yerden sıkışacak, geçecek. Yol vermeseniz de bir yerlerde duracak. Yani yine size kalabalık olacak. Önünüze geçecek, arkanızda duracak. Yani problem olacak yine her türlü sizin için. Kazadan sonra ne oldu? Ben tabi hemen hop motoru çevirdim yukarı. Direkt. Direkt yukarı. Gittim. Bir, bir litre su aldık. Elimi yüzümü yıkadım, yine kendime geleyim dedim ya. Belki daha şoku atlatmamışımdır. Bir suyla yüzümüzü falan yıkayalım dedim. Gittim suyu getirdim. Kendime geldiğimi hissettim. Yani arkadaşlar ani, e, kalkarak kendinizde bir şey hissetmezsiniz. Bunu nasıl söyleyeyim size? Mesela bir kaza durumunda, e, siz yere düştünüz ya da ayağınıza bir baskı geldi. E, o anda vücut adrenalin salgılıyor, salgılıyor ve siz kaza yaptığınız zaman, ayağınıza bir şey düştüğü zaman bu adrenalin hissinden dolayı vücudunuzdaki ağrıyı, sızıyı, hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Eğer çok yüksek bir Ya, tövbe tövbe. Eğer çok yüksek bir e, darbe ya da çok fazla gelen bir kan yoksa bazen e, yani kan aksa bile hissetmiyorsunuz problemleri. Ne oluyor gerçekten arkadaşlar, bugün neler oluyor, ne yapıyorsunuz siz? Önüne de çıkmak istemiyorum. Az önce gördünüz zaten ne oluyor. İşte böyle arkadaşlar, yani e, ani kalkışlar yapmayın kazadan sonra. Ani şeylere düşünmeyin yani, böyle ayağım ayağımın üstüne düştüm ama bir şey yokmuş gibi davranmayın. Abi her şey olabilir yani, her şey olabilir. Vücut sıcakken hiçbir şey hissetmezsiniz. Ama şöyle bir oturup dinlendikten sonra abo olanlar olacakların <laughs> şeyidir işte, bir şeyidir işte yani, bilmiyorum. Ne diyeyim yani, ne deyip diyemeyeceğimi ne bilmiyorum yani.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Geç abi geç. Neyse, bugünkü vlogu da burada kapatalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Facebook sayfamı beğenip YouTube kanalıma abone olup Instagram'dan takip etmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Bay bay.